Merhabayın cümleten. Nasılsınız? Efendim Burdur, Çavdar, Ambar... Herkes susmasın ben konuşurken ne olur ya. Çok yalnız hissediyorum kalabalıklar arasında kendimi. Burası Burdur, Çavdar, Ambar... Burdur, Çavdar. Bilmiyorsunuz burayı. Burdur, Çavdar. Burdur, Çavdır. Ambarcık köyü. Bir kınaya davet ettiler de kınaya davetliyiz. Merhaba cümleten. <laughs> Ayt. Kusura bakma birader. Biraz hoş bulduk. Yavaş be, aman be. Elimizi kopardım be. Ne yapıyorsunuz siz kınada?
Ya geleneklerimize göre, göreneklerimize göre işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu da yöresel bir geleneğimiz olduğu için bu programı hazırladık. Onu yapmaya çalışıyoruz.
Sen köselerden Hulusi amcanın oğlu değil misin sen yok?
Evet oyum.
Buralarda az tüy olmuş ha sen. Yan köse kalmış senin ya. Ne yaptın, bitirdin mi askerliği sen?
Çok şükür, Allah'a şükür bitirdik abi.
Sesi biraz inceydi bu. Küçüklüğünde de böyleydi bu bizim. Bu kim?
Bu benim hanım oluyor abi.
Hanım.
Hanım.
Sen ne zaman evlendin? Oğlum. Askerden gelince mi?
Evet.
Bir de bebe var galiba.
Evet.
Allah tamamını erdirsin. Bir batında inşallah.
İnşallah.
Yenge.
İnşallah. Amin.
Adın ne yenge?
Gülistan.
Gülistan. Senin adın neydi birader?
Hasan abi, Hasan.
Hasan.
Hasan inşallah.
Ultrasonda baktınız mı? Kız mı erkek mi? Neymiş bu?
Yok abi, köylük yerlerinde pek öyle şey bulunmuyor. Gitmedik biz de.
Canın turşu mu istiyor, tatlı mı istiyor kız?
Limon istiyor.
Efendim?
Limon, limon.
Soralım bir yaşlı teyze, o biliyordur. Şimdi yaşlı teyze dedi de kimse kabul etmez ki. Teyzem. Ver o mübarek elini öpeyim.
Çok yaş oğlum.
Sen de yaşa annem.
Yalan.
Üstleri iyi ama altları dökmüşüm be Ayşe annem be.
Döktüm ama vakiti geçirdim oğlum.
Neyin vakitini geçirdin?
Zamanım geldi.
Neyin zamanı geldi?
Kara torpağa girmeye.
Can ağzından yer alsın Ayşe anne.
Aa, ne demek ki yaşım 78'den oldu.
Ölemezsin. Seni kara toprağa vermeye hazır değiliz.
Abi, ver oğlum ver. <laughs> Ver oğlum.
Vermiyorsun. Kız Allah gecinden versin.
Hayır ben de tamah ediyorum.
Tamah ediyorsun da bir ayağım çukurda diyorsun, gelmişsin burada kızların ortasında düğün seyrediyorsun.
He. Ama Efe var. İslamdereli Tombak memeli Efe var. Niye edelim? Efe'ye bakmaya geldim.
Efe'ye bakmaya geldin.
He.
Hangi Efe'ymiş o ben
Daha bıyıklı.
Hasan mı?
Ha Hasan Hüseyin.
Efe mi o?
Efe.
Dünkü sümüklü bizim.
<laughs>
Bu Hasan'ın hanımı hamileymiş de canı ekşi istiyormuş, limon.
Evet. Evet.
Kız mıdır erkek midir?
Erkek olsa iyi olur.
Canım kız olsa da hayırlısı olsun da.
Hayır, erkek olsun.
Ne derlerdi?
Baksana kız ne toplayı bir baksana.
Sen de kızsın ya hanımsın, bayan doğum.
Ben hanımın ama pişmanım hanım olduğuma.
Erkek mi doğmak isterdin?
Tabii.
Sebep?
Sebep olmuyor.
Ne olmayı? Dur dur dur! Ebe var mı? Ebe var mı? Sen bıyıklı ebe olmaz öyle. Yenge ne oldu?
Sancım geldi.
Ne oynuyor teke zortlatması gibi sende? Karnın burnunda. Adını...
Ambulans çağırın, ambulans.
Ambulans mı?
Ambulans çağırın.
Ambulans yok ki buralarda. Atalım bir kanı arabasına götürelim. At arabası yok mu? At arabası yok mu? Doğuruyor kadıncağız burada. Ayşe anne, kız mı erkek mi anlayacağız 5 dakika sonra galiba. Yetiştiremezsin. Yenge çok geçmiş olsun be.
Sağ olun.
Hadi hastaneye.
Hastaneye gidelim.
Buyur.
Beyefendi, beyefendi. Ambulans gelmedi, sancısı da gitti, geri geldik ya.
Bitti mi sancı?
Geçti, geçti. Korkudan gitti.
Ama yalancı sancıdır o ya.
Evet, herhalde öyleydi. Bir oturtturalım.
Buyur. Ama oynama sen de yani.
Yalan. Yalan. Askerden yeni geldi. Daha şöyle var ya, 2 yıl falan oldu. 3. yolda yani. Bebeler şöyle şöyle.
Sana ne canım? Sana ne? Sana ne canım?
Kardeşim olur da canım yanıyor. Onun için.
Köylük Kadar yolu var abi.
Dayanamadım.
Olmaz.
Kaç canım?
Ona ona. Bir düzine olması lazım.
Yüzünü senin. Yazıklar olsun be. Ne demek on? Sen doğurmuyorsun tabii. Hanım doğuruyor orada. Kardeşin ama.
Yazık, hiç bakmıyor. Var ya böyle rezil rüsva yolda sokakta doğum yaptırıyoruz. Geliyoruz 40'ı çıkıyor gene hamile kadın. Yani çok çekiyoruz biz bu damattan.
Beraber tükürelim.
Yavaş yavaş bir oynayalım gari. Ablamın da sancısı geçti. Tamam mı? Şöyle biraz neşelenelim gari.
Ne yapıyorsun sen be? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Lan! Ne yapıyorsun lan? Dur, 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 dur! Sen kime vuruyorsun sen be? He? Adama. Ah! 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 Kız! Puh, utanmıyor musun? Erkek kılığına girmiş burada. Ben de dedim bir erkek bayanları nasıl patladı? Ne?
Buna bak buna. Bu erkek.
Gel, gel. Senin eşine de inanmıyorum.
Yok elime, elime hanım elime.
Sen hanım sensin be! Sensin hanım. Çıkar bakayım gözlüğü. Aa! Bak.
Yok abi ben bayanım bayan.
Ha sen of.
Ben hamileyim ya canım bayanım yani.
Ne? Aman bir tanesi doğru. Aman ödüm koptu. Altından erkek tövbe tövbe. Hay oyununuza. Aman de oh. Bakalım kınası nasıl? Neşeli baş.
Kınayı getir aney, kınayı getir aney, parmağın batır aney, parmağın batır aney.
Kınadayız.
Bu gece misafire, bu gece misafire, koynunda yatır aney, koynunda yatır aney.
Kızımız elini açmıyor.
İlginç. Genelde tabii genelde gelinler armut gibi ellerini açıp kınalarını yaktırırlar.
Çok ilginç.
Ama şimdi açmıyorlar.
Açmıyorlar mı?
Hayır, şimdi açmıyorlar.
İlk defa görüyorum bu adeti. Sizin buraların adeti mi bu?
Genelde.
Ya her yerde gelinler elini açar. Ya! Bu muma ben buraya zırh taktıracağım kına geceleri için. Buralara. Mikrofonu tutun.
Uzun kollu giy sen de o zaman canım.
Efendim?
Uzun kollu giy.
Uzun kollu.
Evet.
Yazın, yaz sıcağında.
Ya giyeceksin işin kardeşim, ne yapalım? Kolun yanmasın diyorsan giyeceksin.
Sen ne satış bir adamsın ya. Ne satış bir adam. Efendim?
Kolunuz yanmasın diye söndürdük yani.
Teşekkür ederim.
Yani biraz geç oldu ama artık kusura bakmayın yani.
İstirham ederim, rica ederim.
Biraz geç oldu.
Bir müsaade eder misiniz?
Kebap olmadan kurtarın.
Böyle tıp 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 kaldık. O ne?
Evet, kına gecelerinde Burdur yörelerinde canınız kekik istedi. Ne bileyim ada çayı istedi. Sanıyorum burada hanımefendiler. Senin nedir mesele ya? Ne mesele? Of anladım.
Oh be!
Of be, ne be?
Ne? Ne istiyorsun sen?
Ne?
Nereden geldin buraya?
İstanbul'dan geldim bura.
Neyle geldin?
Tayyare artı araba.
Evvel boz eşeğe biner de gelirdin. Ne bilmeden geldin boz eşeğe?
Sınıf atladık annem artık boz eşekle gelinir miymiş Burdur'a?
Ama biniyor mu?
Biniyorum ama köylük yerde.
Ya burada da binersin.
Bineriz.
Sabahla binersin burada da.
Var mı boz eşeğin?
Oho dolu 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 dolu. Dolu çok eşek.
Anlar mısın boz eşekten?
Anlamam mıyım? Anlarım.
Anlarsın.
Ha.
Şu sırtım benim şuram ağrıyor da. Bir bak. Madem eşekten... <laughs> Ah! Ah! Madem boz eşekten bir müsaade eder misiniz? Girmeyin sahibimle arama. Sahibimle arama girmeyin. Madem boz eşekten anlıyorsun. Bu eşeğin sırtında... Allah! Elinde var ya. Efendim?
Ağır değildir, ağır değildir.
Efendim?
Ağır değildir elim.
Vuramıyorsun tabii gelinlerine, kocana, mocana bilmem. Bütün hırsını benden çıkar.
Seni vuracağım bütün.
Bana ne vuracaksın?
Misafir olduğun için.
Misafir böyle mi karşılanırmış ayol?
Böyle karşılanır.
Oh! Sırtımı göstermeme gerek yok ki. Ahan da sırtımın rengi tişörtümün rengiyle aynı. Anne az sırtımı okşayabilir misin? Acıdı da.
Masaj. Şoray Bey, bizde şey vardır, böyle darbeli dayaklara tarhana yapar sararız. Yapalım size de ondan bir tane.
Vallahi duacın ter mi? Emin misin? Belki kandır. Belki ter değildir o. Alkanlara boyandık, kına çekeceğiz diye. Anne, o devam devam.
Terlemişsin, terlemişsin.
Terlediysen de ne? Otururuz kucağına. Gözyaşlarınızdan anladığım kadarıyla siz kızın annesisiniz.
Evet, annesiyiz.
Maşallah. Hakikaten <laughs> yani.
Yarım düne kadar varız değil mi?
Hı?
Yarım düne kadar varız değil mi?
Annem sen ne mübarek bir
Diyen ne olacak bundan?
Kızın altınlarını çaldık bak, kolumuza taktık.
annesin. Helal olsun. Kaynanası çalana kadar sen al.
Tabii canım.
Çaldık diyemeyelim canım.
He.
İleride kullanırsınız ona uygun.
Aldım koluma takındım işte.
Bu geline takılan bilezikler mi?
He. Oğlan da aldım. Anası kaldı. He. Al.
Kime aldınız efendim?
Kendim aldım oğlanı.
İç güveysi mi aldınız?
He. Eve kaçacağız.
Eve kapatacağız çocuğu.
Evet.
Ne yapacak? Kafesin arkasında mı yaşayacak?
He.
Lütfen damada kabuklu yemiş ve şekerleme atmayın.
Atarız ya. İyi olur.
Aa.
He, iyi olur.
Maymun gibi bir de çocuğa kabuklu yemiş atacaksın.
He. He. Perdenin arkasına kapatırız orayı.
Öyle mi?
He.
Bir tane mi kızınız var?
Annesi ağlasın. Oğlan benim oldu gari hindi.
Hiç kız anası ağlayana kadar öyle ya.
He.
Birazcık da erkek anası ağlayıversin.
Tabii canım. Öyle biraz da o ağlasın.
Az önce yediğim sopayı görünce benim de anam ağlayacak biliyor musunuz?
Öyle.
Can evimden vurdular, sırtımdan. Seni hiç unutmayacağım.
Annelerin vurduğu yerde gül biter.
Yaz karardı karardı yeter.
Efendim kaç kız var?
İki.
2.
Öbürü evli mi?
Evli değil, bekar.
Bekar, ilk defa gelin, aman ilk defa damat gelecek.
Evet. Evet.
Niye?
Sevinçliyim. Ha, annesi ağlasın.
Sevinçli olmaz olur musun ya? Ağlasın.
Ha, ağlasın.
Sen ağladın az önce.
Ha, tabii 8 aydır ben ağlayayım. Şimdi ben aldım, biraz da o ağlasın.
Burada mı oturacaksınız?
Evet.
İç güveysi gelecek.
İşte.
Nasıl ikna ettiniz çocuğu?
Kabul ettiler, biz de aldık.
Kim kabul etti?
Oğlun evi verdi bize.
Siz kıza, o zaman çocuğa kına yakalım. Ne kıza kına yapıyorsun? Bu gece misafir falan değil ki, koynunda niye yatsın?
Onu da yatırız.
Ömrü billah burada yaşayacak zaten. Bu gece misafir olan damat dediğimiz arkadaş.
Yaşasın varsın. Ha, evet.
Vallahi.
Çok iyi hem. İşime geldi de zaten ondan iyi oldu.
Nasıl bağlı? Ne istediler peki çocuğu vermek için? Beşi bir yerde.
Hiçbir şey istemedi. Hiçbir şey istemediler. Senin olsun dediler, ben de kabul ettim.
Çalıştıracak mısınız çocuğu?
Ha, evet, çalıştırdım.
Ne iş yaptırmayı düşünüyorsunuz damada?
Gücü ne yeterse ona çalışacak.
Ne bileyim, pencere falan sildirecek misiniz?
Ha, evet, merdiven, pencere, her şey.
Oğlum sen de kahveye gidip çay içersin akşamları. İsmi ne kızının?
Fikriye.
Fikriye.
Hı.
Çocuğun adı mı Fikri?
Fikriye. Kızın adı.
Tamam, çocuğun adı Fikri'ydi, aldım, Fikriye olarak mı kullanacağım?
He.
Damadın adı ne?
Serkan.
Serkan.
He.
Fikriye hanımefendi. Gecenin bir yarısı canınız adaçayı isteyebilir. Düğünlerde, kınalarda ayaklı aktarlar dolaşıyorlar. Bu nedir?
Karanfil.
Sebep?
Sebep gelin olmak, elti olmak. Gelin her geline takarlar.
Gelinde de var.
Evet, her gelin gelinimizde de var.
Niye efendim takılıyor bu?
Adet takılıyor.
Kim takabiliyor? Gelin takıyor bunu.
Ne, gelin takıyor.
Siz gelin misiniz kine?
Evet, ya ben 2 sene oldu gelin olalı.
Hani nesi oluyorsunuz?
Eltisi oluyorum.
Elti.
Evet.
Evet. Geldik en kazık bölüme.
Hiç girme. Hiç girme.
Elti ne demekti? Evet. Elti ne demek?
Bunun varcık olduğu oğlanın kardeşinin hanımı olduğu için ondan elti deniyor.
Büyük abisinin hanımı.
Büyük abisinin hanımı.
Hı. Demek ki gelin görümce.
Elti.
Hayır. Elti.
Görümce olmayı, görümce orada.
Görümcesi oğlanın kardeşi oluyor.
Kız kardeşine görümce, erkek kardeşine de
Kardeş oluyor, kız kardeş olmuş o.
Kız kardeşine baldız denir bir kere.
Ya.
Hayır. Hayır, siz karıştırırsınız
kız kardeş.
Bir şeyde.
Şoray Hanım. Şoray Bey.
<laughs> Baldız.
Sen karıştırıyorsun. Şoray ha...
Ay biraz önce değişik bir oyun oynamıştık ona sürçtü ağzım. Kusura bakmayın.
Sensin hanım. Ki bu doğru.
Şimdi bizim buralarımızda Şoray Bey kızını, gelinin, oğlanın kız kardeşine gelin olacak kızımız görümce diye hitap eder. Abisine de
Bizim oralarda ona enişte diyorlar.
<laughs> biz enişte deriz ama gelinimiz yani gelin olduğu için o eve, o kıza, o evdeki bulunan kıza görümcesi olarak hitap eder. İşte abisine
Evet, bunları çalışın, çalışın bunları. Önümüzdeki perşembe akşamı hepinizi sözlüğe kaldıracağım. Geçer not almak istiyorsanız.
de kayını olarak söyleriz.
Önemli değil, zaten bunları hiç bilemiyoruz biz. Gelelim Fikriye Hanım'ın Serkan Bey'le nasıl tanıştığına.
Nasıl tanıştınız?
Dikkat edersen ben bu soruyu soracağımı daha önceden size söyledim. Buna çalışın dedim. 3. ünitede dedim. Dedim mi?
Dediniz.
Dedim. Dedim mi?
Dediniz.
Kızım, yarın öbür gün düğün olur. Televizyon ekibi gelir. Bu çocukla nasıl tanıştın diye sorar. 2. ünite evlilik hikayeleri. Çalış dedim mi sana?
Dediniz.
Niye çalışmıyorsun?
Vaktimiz olmamıştır.
Efendim?
<laughs> İşimize gelmemiştir veya vaktimiz olmamıştır.
El işte göz oynaşta tabii. Serkan'la orada kesişe kesişe. Ders mers kalmadı. Nasıl oldu efendim?
Ailesi istemeye geldi. Görücü usulü.
Siz Serkan'ı ailesi istemeye gelmeden önce tanımıyor muydunuz?
Tanımıyordum.
Şimdi tanışıyor musunuz?
Evet.
Beğendiniz mi Serkan'ı?
Yani beğenmesem bu işe kalkışmazdım.
Bana öyle ukala ukala cevap verme. Pabuç kadar değil be. Aa. Beğenmesen ben böyle şey. Ne demek yani? Beğenmesi beğenmesin. Anan ısrar etmiştir. İç güveysi gelecek tek.
Ha, işime geldi zaten.
He.
Ha.
Bulmuşsunuz saf olanı.
Tabii canım, odun ettireceğiz.
Kime o damada odun denmez bir kere, tamam mı?
Merdiven sildireceğiz. Odun ettireceğiz dağlardan.
Kime odun ettireceksin? Damadı odun mu yapacaksın?
Damada. Tabii canım.
Saf da değil, sakat da değil. İş güvenliğine de vermez. Ben de buradan karışıyorum.
Gördün mü? Bak karıncanın kardeşi varmış orada.
Oradan bir şey. Kimin kardeşi?
Karıncanın.
İş güvenliğine, iş güvenliğine veremeyiz biz.
Ha.
Bağırma oradan, gel burada konuş.
Ha.
Alır gelinimizi gideriz.
Gel burada konuş dedim ama gelmem bir 20 dakikamızı alacak gibi. <laughs> Buyurunuz.
Buyurdum vere iş.
Küs müsünüz?
Değiliz.
Nesi oluyorsunuz siz damadın?
Oğlanın halasıyım.
Damadın halasıyım.
Damadın halasıyım. Vere iş güvenliğini aldık diyorlar. Biz iş güvenliğini oğlan mı oğlan veremeyiz.
Haberi bile yok. Kayıt ettim üstüme. Haberi mi var?
Yo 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 olamaz olamaz.
İç güveysi almışlar.
Yok olamaz. Biz gelinimi alamazlar biz alamazlar alamazlar hiç.
Serkan'ı iç güveysi almışlar. Serkan'ı götürüyorlar. Pusu kurmuşlar.
Yok.
Köyün çıkışındaki yamacın orada Serkan almışlar, iç güveysi yapacaklar diyorum.
Yok bir şey yapamazlar.
Koşun yetişin, kurtarın çocuğu.
Yok bir kılına bile dokunamazlar.
Serkan'ın.
Serkan'ın.
Serkan'ın saçlarını bile yolarlar.
Yok hiçbir şey yapamazlar.
Serkan'a soracak.
Ben tutar gelini damadı alır gider.
Nereye?
Oğlanın evine.
Allah Allah.
Yok biz iş güvenliğini alamayız da veremeyiz.
Sevinçliyim, sevinçli. Hiç de göz yaşlı kalmayacak.
Yok yok veremeyiz.
İç güveysi vermiyoruz dediler.
Kaydı üstümde kaydı.
Ne kaydı?
He. Notu bütün üstümde.
Ne notu?
Yok yok veremeyiz veremeyiz.
He, imzası her şeyini.
Ne imzası?
İmza aldık aileden.
Yok yok veremeyiz.
İmza vermişsiniz aileye.
Veremeyiz.
Bu buyurun siz bozacının şahidi.
Evet, oğlan bizim, kız bizim. Oynarız gelin kızım. Biz gelinimizi yarın alıp gideceğiz. Annesi, babası bütün Arap kalacaklar yavrum. Hiç durmadan dey oğlanı ben aldım, oğlanı ben aldım. Alamaz, alamaz, alamaz.
Ne kadar acıklı konuşuyorsun sen.
Vermeyiz kızım, vermeyiz oğlumuzu.
İçimi parçala.
Oğlumuz bir cecik.
Oğlum gitti Serkan.
Ay veremeyiz. Gitmez.
Papaz gibi.
Yarın da kalacaklar bütün. Babası da alacak ana.
Kirpi gibi saçları vardı Serkan'ım. Gördüm, seyrelmiş, seyrelmiş.
Ay.
Tomar tomar yolmuşlar saçlarını Serkan'ım.
Saç ektireceğiz kuzum, saç ektirdik de çıkıyor. Gelin yarın öyle.
Saç mı ektirdiniz?
Evet. Aa, tabii.
Estetik artık en ücra köylere kadar geldi.
Ay geldi kuzum geldi.
Ama bazı arkadaşlara metropollerde yaşasalar bile uğramadılar. Üzülüyorsunuz mu Serkan'a?
Hayır.
İç güveysi alıyorlarmış.
Hayır oğlum, ne münasebet.
Ne demek ne münasebet ne demek?
Hiç var mıymış öyle?
Gidiyor işte.
Aa, sen aldılarmış güvenliğini.
Beni mi?
Evet.
Ben senet imzalamadım. İmza vermişsiniz ailece.
Biz de imzalamadık. Estağfurullah tövbe, hayır alamadık.
Var mı senedin?
Evet.
Nerede senet?
Bulunacak yerde değil de içimde var.
Veremeyiz, veremeyiz.
He.
Biz oğlan mı oğlan veremeyiz.
Yavaş gül. Lütfen yavaş gül. Zemin ahşap.
Kırılsın.
Çökeriz.
Çöksün.
Ama gülmemeye çalış. Gülersen de yukarı aşağı.
Ben gülmem, yok gülmem ben.
Yok, az önce bir güldün, hafif bir sarsıldık biz burada.
Sarsıl benim ağırlığım sarsmıştır onu.
İşte böyle gülünce bak oynuyor hafiften, dikkat ettiyseniz.
Ağırlığım yetti mi evi de göçürür, yerde göçürür.
Beğendiniz mi gelini efendim?
Beğendik. Beğenmesek almazdık.
Ne?
Beğenmesek almazdık canım, beğendik aldık.
Neler diyorlar?
Tabii işine geldi. Şah gibi bir kız veriyor.
Oğlumuzu gördün var mı sen daha adama direkt olacak ha?
Serki dama direk olacaksa beriki de göğe direk olacak. Gördün mü?
Şiştin mi diye soracağım.
Gördüm.
Yanlış olacak soru.
Kız anası, kız anası, çarın gelsin öz anası. Kız anası, kız anası, çarın gelsin öz anası. Dam başından ot mu yedim, ya dillere atılacak, ben kötü bir ot mu yedim. Tarlayan ekini kerler, tarlayan ekini kerler, içine tıskı çekerler. Gurbet ile giden kızın gözüne sürme çekerler. Getirin yakın kınasını.
Sen de ağladın Fikriye. Gurbete gitmiyorsun ama değil mi?
Aç kızım ellerini.
Dur dur.
Kızımız açmıyor elini.
Evet.
Akıllı kız açmaz tabii.
Vekalet. Altınımızı verelim.
Görebilir miyiz?
Kaynanasından, evet. Bir suratlı.
Sahte mahte olmasın bakın.
Halis mulis gerçek.
Annem ağlama be. Sahte çıkmadı be. Sahte değil gerçek. Çeyrek diye mi ağlıyorsun? Alsınlar yarım getirsinler. Hadi ama anne. Elin buz gibi olmuş bak hadi hadi. Tamam ama anne. Tamam.
Tam biz kınasını vuralım, o ağlasın.
Hadi hadi anne. Tamam ama hadi. Hadi anneciğim.
O ağlasın, biz kınasını vuralım. Aç elini.
Güzel bir şey dedi alacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.